بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
يا أيها المدثر
Ey örtüye bürünen, inziva arzu eden, ayağa kalk ve insanları uyar. Rabbinin büyüklüğünü an. Elbiseni tertemiz tut. Maddi manevi kirlerden arın, pis ve murdar olan her şeyden kaçın. Verdiğini çok bularak minnet etme. Rabbinin yolunda sabret. Sura üflendiği gün doğrusu o çok çetin bir gündür. Kafirlere hiç kolay olmayan bir gündür.
فأنذر ربك فكبر ثيابك فطهر والرجز فاهجر لا تمنن تستكثر لربك فاصبر فإذا نقر في الناقور ذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا
Mal sonra çok çok mal, servet ve etrafında dolaşan oğullar verdiğim, her türlü imkanı önüne serdiğim o adamın hakkından gelmeyi sen bana bırak.
جعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
Hala da açgözlülükle imkanlarını daha da artırmama hevesleniyor.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Hiç heveslenmesin. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı inatçı kesildi.
سأرهقه صعودا.
Ben de onu sarp mı sarp bir yokuşa sardıracağım.
إنه فكر وقدر.
O düşündü, ölçtü, biçti.
قتل كيف قدر.
Kahrolası, nasıl da ölçtü, biçti.
ثم قتل كيف قدر.
Vay kahrolası, sonra yine nasıl da ölçtü, biçti.
ثم نظر.
Sonra baktı.
ثم عبس وبسر.
Derken suratını astı, kaşlarını çattı.
ثم أدبر واستكبر.
Sonra da sırtını döndü, kibrinden kabardı, arkasına bakmadan çekip gitti.
قال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Bu, büyücülerden nakledilen büyüden ibarettir, dedi.
إن هذا إلا قول البشر.
Bu beşer sözünden başka bir şey değildir.
أصليه سقر.
Ben de onu sekara atacağım.
ما أدراك ما سقر.
Sekar nedir bilir misin? Nereden bileceksin?
لا تبقي ولا تذر.
O, içine atılanı yer, bitirir. Yine de bırakmaz, eski haline çevirip bu işi tekrar eder.
لواحة للبشر.
Sürekli olarak derileri kavurur.
عليها 19.
Üzerinde 19 görevli vardır.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Biz cehennem görevlilerini sadece meleklerden kıldık. Onların sayısını da kafirler için imtihan ve sıkıntı sebebi yaptık ki, ehli kitaptan olanlar peygambere imanda yakîn sahibi olsun, daha kesin inansın. Müminlerin imanlarındaki yakinleri artsın. Ehli kitap ve müminler tereddüde düşmesinler. Kalplerinde hastalık olan münafıklarla kafirler de neticede Allah bu misalle ne anlatmak istemiş olabilir desinler. Böylece Allah dilediğini şaşırtır, dilediğini doğru yola iletir. Rabbinin ordularını kendinden başka kimse bilemez. Bu, cehennem veya ondan bahseden ayetler, beşere bir öğüt ve uyarıdan başka bir şey değildir.
كلا والقمر.
Hayır, iş kafirlerin dediği gibi değil. Aya
الليل إذ أدبر.
ve dönüp giden geceye,
الصبح إذا أسفر.
ardığı dem sabaha yemin edip şahit tutarım ki,
إنها لإحدى الكبر.
Sekar, belaların en müthişidir.
نذيرا للبشر.
Beşer için en büyük uyarıdır.
من شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
İleri veya geri gitmek durumunda olanlar için en büyük uyarıdır.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Ashab-ı yeminden hesap defterlerini sağ tarafından alan cennetlikler dışında herkes yaptığı işlerin rehini ve esiri olacaktır.
إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون.
Onlar mutlaka cennetlerde mücrimlerin hallerini hatırlarına sorarak neydi bu cehenneme sizi sürükleyen diyecekler.
عن المجرمين. أسلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين.
Onlar şöyle cevap verecekler. Biz namaz kılanlardan değil.
لم نك نطعم المسكين.
Fakirleri doyurmaz, onların ihtiyaçlarıyla ilgilenmezdik.
كنا نخوض مع الخائضين.
Batıl sözlere dalanlarla beraber biz de dalardık.
كنا نكذب بيوم الدين
Bu hesap gününü yalan sayar.
حتى أتانا اليقين.
Bize yaklaşıncaya kadar hep böyleydi.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Artık onlara şefaatçilerin şefaati fayda etmez.
ما لهم عن التذكرة معرضين.
Ne oluyor onlara ki bu öğütten, bu irşattan, arslandan ürküp kaçan yaban eşeği gibi kaçıyorlar.
كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Bu öğütle yetinmeyip, üstelik her biri kendisine mahsus özel kitap, özel ferman isterler.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Hayır, onlar aslında ahiret endişesi taşımazlar.
كلا إنه تذكرة.
Hayır, gerçekten bu bir öğüttür, bir uyarıdır.
من شاء ذكره.
Dileyen onu okur, düşünür ve ders alır.
وما يذكرون إلا أن يشاء الله. هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Ama Allah dilemedikçe onlar ders alamazlar. Saygı duyulup cezasından sakınmaya layık olan da, günahkarların günahlarını bağışlama şanına yaraşan da yalnız O'dur.